Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yeni evlenecek çiftlere yüz elli bin T L'lik faizsiz kredi imkanı sunuyor. Düzenlemeyle evlenecek çiftler çocuk sahibi olmaları halinde borçları silinebilecek.
Yeni evlenecek çiftlere yönelik olarak hayata geçirilen faizsiz evlilik kredisine ilişkin önemli bir gelişme yaşandı. Uygulamanın hem gençlerin evlenmesini hem de çocuk sahibi olmasını teşvik etmesi hedefleniyor. Mikrofonu uzattığımız gençler düğün masraflarının fazlalığından dolayı evlilik düşünmediklerini söylediler.
Ekonomik olarak şu an ülke çok zor bir durumda. Zaten e, düğün masrafıydı, ondan sonra kına gecesiydi, kız istemesiydi falan filan, bunların hepsi damat tarafı için hem de kadın tarafı için çok sıkıntı.
Maddi durumlardan dolayı, ekonomiden dolayı evlilik zor yani. Hani evlenmeyi düşünüyorum. Devletin bunu sağlaması da aslında güzel bir şey ama yani çocuğu da şartlı kılmış.
Ya tabii evlenmek bu dönemde çok sıkıntılı, çok zor bir durum. Ama çalışıp çabalayıp her türlü insanlar evlilik yapabilir. Tabii teşvik güzel olmuş. Hem nüfusumuzun artması için güzel bir teşvik, hem de gençlerimizin evlenmesi için güzel bir teşvik.
yirmi üç yaşındayım. Şu an için evlenmeyi düşünmüyorum. Ekonomik sorunlardan kaynaklı ister istemez. Ev toplamak olsun, ne bileyim evlenirken takılacak altınlar olsun. Ondan kaynaklı yani birazcık da. Alım gücünün düşük olmasından kaynaklı biraz.
Gençler yüz elli bin T L'lik kredi desteğinin evlenecek çiftler için yetersiz olduğunu ve bu destek için çocuk sahibi olmayı düşünmeyeceklerini belirttiler.
Bence yeterli bir miktar değil. Hani zaten o bebek de yüz elli bin T L'nin üzerinde bir masrafla geliyor. Yani karşı sırf bu destek için çocuk düşünülmez.
Valla yüz elli bin lira çerez parası yani. Ben bir buçuk milyon borca gireceğim, yüz elli bin lira şey verecek. <laughs> Şaka gibi geliyor insana gerçekten.
yüz elli bin lira için çocuk yapılmaz yani. Çocuk evlattır yani. Para için çocuk yapılmaz. O ayrı bir şey.
Sadece yüz elli bin lira verdikleri için çocuk yapmaz. Çünkü sonuç olarak e, bu dünyaya birisini getiriyoruz ve onun yaşam standartlarının yüksek olması lazım ister istemez. Yani onu bunu sağlayamadıktan sonra çocuk yapmanın pek bir manası yok açıkçası.
Şimdi açıkçası hani devletin verdiği o paraya dayanaraktan değil de hani kendi isteğimizde yapılacak bir şey o. <laughs>